Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ben e, Fenomen Bülent Maden, Kastamonu doğumluyum. Ondan sonra fenomenlik hayatıma e, teyzemin sayesinde başladım. Teyzem Bülent artık sana telefonlarına yetişemiyoruz, bilmem ne yapamıyoruz. Sen bir de YouTube kanalı aç, bir e, şey yap, yemek programı yap, seni oradan izleyelim dedi. Ben de bir yemek programı sundum. Ve ilk başta iyi gitmiyordu. Sonradan bir patladık, fenomen olduk. Bu yollara geldik diyelim. Bugün misafirim geliyor. Ben de etli ekmek yapıyorum. Ay maşallah, subhanallah diyelim. Ondan sonra beni çok seven insanlar oluştu. Çok güzel bir ailemiz oluştu. Yani YouTube kanalımda olsun, Instagram'da olsun. E, yani çok güzel yerlere geldik. Çok güzel bir aile kazandık. E, annelerim, teyzelerim, bacılarım, herkes beni çok güzel bir şekilde izliyor YouTube kanalımda. Ondan sonra öncelikle YouTube kanalıma girmeden önce aşçılık yapıyordum. Aşçılığı bıraktım. Ondan sonra YouTube kanalına yönlenince evde kendim yemekleri yapmaya başladım. Böylelikle fenomenlik hayatımıza başladık yani. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben e, şeye de çok kızıyorum böyle taş düşebilir ayı çıkabilir kelimesine de. Vallahi bizim karşımıza ayı da çıkmadı, taş da düşmedi. Demek ki onlara geçenlerin başına taş da düşmüş, ayı da düşmüş olabilir. Ondan sonra bizim hiç düşmedi. Bizim Kastamonu evliyalar diyarıdır. Bizim Kastamonu çok güzeldir. Bizim Kastamonu'ya geldiğiniz zaman kimse Kastamonu'da aç kalmaz. Herkes kapısını açar. Bizim burası evliyalar diyarı, türbeler, Hazreti Pir olsun, ondan şey olsun, her Türkiye'nin öbür uçlarından buraya Kastamonu'yu ziyarete gelirler. Kastamonu çok güzeldir. Kültür bakımından da çok güzeldir Kastamonu'muz. Ve şunu demek istiyorum. Bizde eskiler e, kız istemeye giderken ilk önce e, kayınla saklıca kızın evine gidermiş. Ondan sonra oklarca, yaşlarca, bişlerce bakmaya. Eğer o evin oklacı, yaslacı, bişlerci temiz ise o evin kızı alınırmış eskiden. Yani adetlerimiz böyledir, Kastamonu adetleri. Kastamonular e, bence herkes Kastamonuları tanımalı, görmeli. Kastamonu o kadar güzel ki anlatmakla bitmez. Gelsinler, gezsinler, görsünler. Her yerimiz çok mükemmeldir Kastamonu olarak. Yani Kastamonu denince ilk akla kültür geliyor yani. Ben bugün bunu söylerim, bunu bilirim yani.